İstisna, bizim aşkımız sınırları tanımaz karacam simsiyah. O kalplerin içinde hayallerim alacak. Bir an bile tereddüt etme, gel gözlerimde ya bu sabah. Her şey yalan ama istisna. Bizim aşkımız sınırları tanımaz karacam simsiyah. O kalplerin içinde hayallerim alacak. Bir an bile tereddüt etme, gel gözlerimde ya bu sabah. Her şey yalan ama aşk istisna. Bizim aşkımız sınırları tanımaz karacam simsiyah. O kalplerin içinde hayallerim alacak. Bir an bile tereddüt etme, gel gözlerimde ya bu sabah. Her şey yalan ama aşk istisna. Bizim aşkımız sınırları tanımaz karaca simsiyah. O kalplerin içinde hayallerim alacak. Bir an bile tereddüt etme, gel gözlerimde ya bu sabah. Her şey yalan ama aşk istisna. Bizim aşkımız sınırları tanımaz karacam simsiyah. O kalplerin içinde hayallerim alacak. Bir an bile tereddüt etme, gel gözlerimde ya bu sabah. Her şey yalan ama aşk istisna. Bizim aşkımız sınırları tanımaz karacam simsiyah. O kalplerin içinde hayallerim alacak. Bir an bile tereddüt etme, gel gözlerimde ya bu sabah. Her şey yalan ama aşk.
Geldi mi?
Sence nasıl şarkı bu?
Bu şarkıyı ben çok beğendim.
Beğendim.
Daha yeni Ömer'e söyledim.
Ciddi olamaz. Harbi mi?
Ben bunu dinlemedim oğlum ama. Çok iyi şarkı bu.
Ama
Evet.
Sen diyor.
ben bunu Samsun abi istemişti benden. Değil mi?
Ben duayen
Şarkı güzel.
İyi
Şimdi iki tane dinlettim arkadaşlar. Bakalım başka nelerimiz var.
Tam favorilerimden.
Bir tane ya yapay zekayla bir tane altyapı yapmıştık. Yarasına ya şey. Yarasın, yarasın, kanayan yarasın.
Ha. Kanayan yarası.
O altyapı nerede?
Ha,
Sen ne güzel bir manzarasın, yarasın, yarasın.
yarası.
Bu mu? Değil.
Orada olması lazım.
Bu muydu yoksa lan?
Aşka kadeh kaldırıp. Oo, bu farklı bir şarkı da bu da güzel. Ya. Aşka kadeh kaldırıp demlenmekti niyetim. Bu gece yaralara içmekti niyetim. Beni öldürmen gerek seni sevmemem için. Bir sebep söylesene. Gömdüm kalbimde yalanlarını. Sensizlik bu kadar zor olmamalı. Öldüm sandılar, gidişim sana koymamalı. Bu da sana son kıyarım. Kırdılar kanatlarımı, inanma gönlüm aşk yalan. Gömdüm kalbimde yalanlarını. Ay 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 ay. Sence bu?
Çok iyi.
Vallahi.
Vallahi.
Şu an bir tık üste
Şu an ben dinleyeceğiniz olsam neden çıkartmadın diye seni linçlerdim.
Linçlerdim hatta.
Umarım unutmuştur. Hazır onu yapacağım zaten. Albümde o şarkı. Ama o yarasını bulmak istiyorum ya. Yarasın, yarasın, kanayan yarasın. Sen ne güzel bir manzarasın. Yarasın, yarasın. Nerede o şarkının beat'i ya? Ha? Onu nasıl bulabilirim ki ya? Bu ne? Bu ne? Ay, ayıktım bu şarkıyı. Bu şey. Bu arbedede yaralanan biz oluruz, bizi götürür zaman bu darbelere. Bu değil ya. Ben aradığım yarasın nerede kanka ya? Ha?
Nasıl?